Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel USDT kazanacağımız bir siteden bahsediyorum. Sitemizin ismi AgiQT. Site yeni arkadaşlar. Linki videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Bakın, buradan mail adresinize giriyorsunuz. Burada iki kere şifre giriyorsunuz. Ondan sonra register'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, kayıtta bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bunu close diyerek kapatıyoruz. Öncelikle arkadaşlar, bu sistem yatırımlı bir sistem. Burada yatırım yapmamız gerekiyor. Bütçenize göre yatırım yapabilirsiniz. Bakın, recharge kısmına geldik. Minimum burada arkadaşlar 8 dolar gibi bir bakiye yatırabiliyoruz en az olarak. Ondan sonra 8 doların üstünde herhangi bir bakiye yatırımı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz Tron, isterseniz USDT olarak. Mesela USDT'ye tıkladınız arkadaşlar. Hemen burada size bir tane USDT adresi verecektir yatırım için. Bakın, burada iki tane hesap var. Buradan quantitative hesabı seçiyoruz. Burada USDT adresini vermiş. Copy diyerek kopyalıyoruz. Ve buraya minimum 8 USDT göndereceğiz arkadaşlar. İsterseniz 10, isterseniz 15 fark etmez. Gönderme yapıyorsunuz. Gönderdikten sonra recharge complete kısmına tıklayarak onaylıyoruz arkadaşlar yaptığımız yatırımı. Ondan sonra geliyoruz. Quantify kısmı var arkadaşlar. Burada yatırdığınız miktara göre size paket veriyor. Mesela 8 dolardan üstü bir VIP 1 oluyor. 8 dolardan üstü VIP 1, 30 doların üstü VIP 2, 60'ın üstü VIP 3, 100 doların üstünde yatırsanız VIP 4 oluyor. Buna benzer oluyor arkadaşlar yani. Şimdi hemen ben zaten daha önce yatırım yapmıştım. Bakın, VIP 1 oldum. 8 dolar yatırmıştım. Start Quantify kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi 1-2 dakika beklememiz gerekiyor. 1-2 saniye sonra hemen burada bakiyemiz göreceksiniz. Bakın, 2,5 dolar hemen bize verdi. Günlük buradan 2,5 dolar kazanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bakiyemizi aldık. Bakın, burada her 24 saatte bir alınabiliyor. Yani her gün saat 10'da alabilirsiniz. 22 saat sonra tekrar alabiliyoruz arkadaşlar. Burada kazancımızı withdraw kısmına geldik. Çekim için USDT adresimizi, altta da girişteki şifremizi yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bakın, buradan confirm kısmına tıklıyoruz. Şimdi 1-2 dakika içerisinde çekimimiz onaylanacaktır ve ulaşacaktır. Bakın, withdraw success dedi. Hemen arkadaşlar, şimdi çekim gelene kadar size hemen Buradan referans kısmını anlatıyorum. Bakın, altta invite friends kısmı var. Arkadaşlar, oraya geliyorsunuz. Burada linkiniz var. Kopyalıyorsunuz ve arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınız yatırım yaparsa da onların yaptığı yatırımlardan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 2,5 dolarlık çekim anında USDT adresime ulaşmış bulunmakta. Evet dostlar, az önce de görmüş olduğunuz gibi site çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşçakalın.